Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Tank değil de bu muydu ya? Heh, bu muydu? Bu değildi. Yoksa kayboldu mu? Bu ne ya? Hı hı. Bu değil. Ya elmaslı bölümde değil. Yavaş yavaş. Allah belanı versin senin. Arkadaşlar yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar buldum. Arkadaşlar. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Siktir git sen şuradan. Siktir git. Seni öyle öldüreyim mi? Hı? İster misin? Hmm, ister misin? Yok lan sana. Pardon arkadaşlar. Ya ben ip istiyorum. İp. Örümcek öldürüp direkt ip almam lazım. Bekle bekle bekle. Allahu Ekber. Şimdi sen bunu ister misin? Hmm. İstemezmişsin. Yapmayın lan. Golemleriniz nerede? Hı? Golemleriniz yok değil mi ezikler? Benden korktuğunuz demek ki. Şunu birazcık karartıyorum arkadaşlar. Çünkü şey olmasın internetim şey ay, ay şarjım bitmesin diye ışığımı kapatıyorum. Hemen gidiyoruz. Buraya almışım. Hadi bir daha bakayım. Heh. Şu köylere Hı. İster misin? İstemez. İster misin? Hmm. Ama sen bunu ister misin? Tamam al o zaman. Öldüreyim mi? Ha? Öldüreyim mi? De. Zaten öldürdüm. <gasps> Olamaz, evimi kaybettim. Olamaz, olamaz.
Hemen. Hemen devam. Aa, Turpmuş. Evimi kaybettiğim sürece evim yoktu. Anam niye koşamıyorum ya? Ay, koşamıyorum. Arkadaşlar. Yardımcı olur musunuz? Aha, evimi de kaybettim. Aha da bitti işim. Evimi de kaybettim. Aha da bitti işim. Hmm. Şu an açlık barım birazcık gitmiş. Bunları yiyeyim de. Bunu da zaten çok az veriyor. O koşabilirim. Koş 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 koş. Evimi bulmaya evimi. Ne var ne var ne var? Kütüphane kütüphane. De, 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 kütüphane bulmam lazım. Ekmek ekmek. Ekmek ekmek ekmek. Ekmek lazım ekmek. Ekmek. Aha da bulduk kütüphaneyi. Ha, buradan ben gelmiştim, girmiştim evin. Camdan, camdan girip kapıdan çıkmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an işimiz zorlaştı. Ha. Bakın arkadaşlar buraya izler bile yapmamışlar. <gasps> Allahu Ekber arkadaşlar. Bunlar turptu değil mi? Bunlar köylülere versem köylüler direkt alır zaten de. Yine açlık barımız geldi ya. Hı, hı. Şuraya gidiyoruz. Crafting kümesi var. Ekmek yiyoruz. Oha, ekmek kaç vardı? İki buçuk falan verdi yani. Arkadaşlar benim game mode'a girmem lazım. Çünkü o kadar arayacağım, aramadım. Çok zor araması. Uçarak arayacağım. Çünkü daha bulamam. Çok arayacağız. E, bitti işte, bitti. Evimiz yok. Oha. Burası mı evimiz? Evet, burası galiba. Evet. Geldik buraya. Evimiz güzel evimiz. Hemen.
Allah! Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Hemen devam edelim. Hemen şunları vereyim arkadaşlar. Şu köylüleri bulayım. Şurada bazı köylüler vardı. Onları hemen. Burada mısınız? Ana. Ana. Gelin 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 gelin. Camdan bakıyorlar camdan. İster misin? Al. Bunu da ister misin? Vurayım mı? Öldüreyim mi lan? Bak bak. Öldüreyim mi seni? Hı. Al kılıcımı attım sana. Bebeğinizi öldüreyim mi? Ha? Seni öldüreyim mi lan? Bücür. Daha bebek olmuşsun. Bu ne biçim ev ya? Toprağın içine gömmüşler. Hadi bay bay ben. Sizden bana bay bay. Hadi bay bay. Siz burada kalın. Salak gibi orada dolanıyorlar. Bekle dur, ben bir sandık yapmam lazım. Odunumuz var mı? Yok. Boşver. Şimdi benim akşam olmasını beklemem lazım. Şarjım on beş beş şarjımla videoyu bitireceğim. sekiz dakika çok iyi. Hemen arkadaşlar. Bunlar turptu değil mi? Patlıyor. Patlıyorlar iyiyim. Balıkçı Hasan olmak istiyorum. Hasan balıkçı Hasan. Kıvrılıyor. Balık tutasım var. Evim kocaman ev. Ay şey ne bulacaktım ben? Neydi? Ha yün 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 yün. Yün lazım bana yün. İşte yün yok ki zaten. Elimde iki tane var. Onlar da yetmez. Bir tane daha olması lazım. Bu da şansıma çıkmıyor. Altıda falan videoyu bitirdim. Yine kurduk. Yine de öldürelim bari. Öldürmeyeyim yazık. Köylüler orada dans ediyor.
Aha buldum. Sonuncusu bu. Allah'a ekber, canımız bitti. Hayır. Ben nereden gelmiştim ya? Tak attım. Öldüreyim mi? Bekle golemciğim. Seni öldürürüm. Öldüreyim mi? Dans ediyor. Bekle bekle bekle. Niye vuramıyorum biliyor musun? Difficulty'deyim. Bu koca kafan seni öldürürüm. Hadi bakayım golem molem gelmedi. Gelin lan keratalar. Allah'ım vallahi vallahi vallahi. Aha koyun buldum. Aha da, aha da koyun yünü buldum. Koyun yünü. Bir dakika falan olmuş. Yok. Koyunun yününü aldık. O zaten yapabilirmişiz. Ekstradan bir tane daha bulduk. Yatak. Aa, odun lazımdı değil mi? Odun lazımdı. O zaman evleri kırmadan devam ediyorum. Oo yes clay. Bir tane odun alıyoruz. Hemen basıyoruz kız. Kız aşkım, bas kız. Oğlum ya. Şimdi çiçekle gidiyorum. Hemen şuradan yatağımızı yatalım. Yap yapamadım. <laughs> Hani bir güzel tatlı tatlı uyuruz birazdan. Oyunun yapımcısı. Akşam olmasını istiyorum. Minecraft'ta niye şeyler var ki onu anlayamadım. Diskoya hazır mısınız? Diskoya hazır mısınız? Az bana bak bana bana. Bana bak bana bana. Bana bak bana. Diskoya hazır mısın?
Aa, eve geçeyim de hemen. Şu kütüphaneyi kır. Sen buraya tıkılı mı kaldın? Tıkı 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 tıkı. Bak burada cam var, çıkabilirsin. Bak cam var, cam. Çıkabilirsin. Ne bakıyorsun? Vereyim mi? Dur bekle. Al. Hadi alırsın oradan. Al, vereyim mi ya? Versem mi? İki tane odun kırıp hemen vereceğim. Bekle dur. Bir deneyeceğim. İki tane odun kıracağım ve vereceğim. Hiç denemedim he. Nalet köylü. Önüme geçti. Al. Al. Dur. Bunları vereyim. Bak şimdi direkt ekiyor. At çık şuradan. Teşekkürler dedi şu an. Golem var mı sizde? Var mı? Var mı? Var mı? Varmış. <laughs> Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar. Like'ları gömtürün. Hemen şuradan chest yapıyoruz. Hı, böyle geldi. Hemen şuna vermeyi deniyorum. Kaçma kaçma. Hı. Bana bak. Al. Almıyormuş. İstemiyorum dedi. Evet arkadaşlar, bir videodan sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.